Birinci Bölüm. Ana İslam yazıları hakkında kısa bilgiler. Küfi. Önce Araplar tarafından kullanıldığından Arap yazısı adıyla anılan yazı, İslamiyet'i kabul eden milletlerce de benimsendiği için İslam yazısı adını aldı ve Müslüman ülkelerinin müşterek yazısı oldu. Araplardan sonra özellikle Türkler İslam yazısının gelişmesinde büyük bir rol oynayarak onu güzelliğin zirvesine ulaştırdılar. Bugün Atlas Okyanusu'ndan Endonezya'ya kadar uzanan geniş coğrafi bölgede yaşayan Müslüman milletler tarafından kullanılmakta olan İslam yazısının kökü, milattan önce altıncı yüzyılda Kuzeybatı Arabistan'da, Filistin'de, Lut Gölü çevresinde tarih sahnesinde görülen ve Arap asıllı Nabati adlı bir kavmin alfabesine dayanmaktadır. Sonraları hudutlarını genişleterek milattan önce seksen beş, milattan sonra altmış iki yılları arasında Şam'a ve Kızıldeniz'e kadar yayılmış olan Nabatiler, Kuzey Sami yazısından türemiş olan Arami alfabesini kullanıyorlardı. Dilleri de yine Sami dillerinin Orta Kuzey ve Kuzeybatı grubuna bağlıydı. Nabatilerin yazısı pek yavaş bir şekilde gelişmiş ve iptidai Arap yazısını andıran şekilleri ve sadeleşmesi milattan sonra dördüncü ve beşinci yüzyıllarda meydana çıkmıştır. Aklam-ı Sitte adı verilen altı çeşit yazının ortaya çıkışından evvel Küfi adı verilen yazı hakkında kısa bilgi vermek ve o yazıların nasıl bir gayret neticesinde doğduğuna ışık tutacağına da şüphe yoktur. Bu yüzden önce kısaca Küfi'ye temas etmeyi faydalı bulduk. Nabati harflerle yazılmış olan en eski Arapça kitabelerden olup Halep'in güneydoğusunda keşfedilen bir kiliseye ait beş yüz on iki tarihli ve üç dille Yunanca, Süryanice, Arapça yazılmış bulunan Zebet kitabesi ile beş yüz altmış sekizde Peygamberin doğumundan iki yıl önce iki dille Yunanca, Arapça yazılmış olan ve gene Suriye'de Duruz Dağı'nın kuzeyinde bir kilisenin üzerinde bulunmuş olan Harran kitabesi tetkik edilince bunlardaki yazıların iptidai Arap yazısı ile oldukça yakınlık gösterdiği görülür. Görüldüğü gibi bu iki önemli eski kitabe Arap alfabesinin esasının Nebati yazısına dayandığını bütün açıklığı ile ispat etmektedir. İslami devre en yakın olan bu eserlerde harflerin hem köşeli hem yuvarlak bir karakter taşıması yanında on dokuzuncu yüzyıldan beri ilk İslami devre ait olup papirüsler üzerine yazılmış bulunan metinlerde de aynı özelliklerin bulunması, Arap yazısının genellikle iddia edildiği gibi adına küfi denilen dik ve köşeli yazıdan meydana gelmediğini, aksine bünyesinde bu iki özelliği veya karakteri taşıdığını göstermektedir.
Kısaca bu durum Abbasiler devrinde ortaya çıkan ve adına nesih denilen yuvarlaklığı fazla olan yazı türüyle aralarında esas itibariyle büyük bir ayrılık olmadığını ve yazının iptidai küfi ve iptidai nesih şeklinde ortaya çıktığı ve kullanıldığı izlenimini uyandırmaktadır. Arap bilginlerinden Belazuri Futuhul Buldan'ında, Kalkaşandi'de Subhul Aşa adlı eserinde yazının Irak'ta Ambar ve Hire şehirlerinden Arabistan'a yayıldığını bildirirler. Bu ana kaynaklardan anlaşıldığına göre Nabati yazısı ticari münasebetler dolayısıyla önce Kuzeydoğu'ya yani Irak'a geçmiş, burada yukarıda adlarını andığımız iki şehirde kullanılmış, sonra belki de altıncı yüzyıl sonlarında Orta Arabistan'da Mekke'de yayılmıştır. Müslümanlar Mekke'den ayrılıp Medine'ye hicret ettikten sonra yazı burada yavaş yavaş gelişti. Peygamber burada bir mescit inşa ettirdi ve onun sofasını Müslümanların okuma yazma ve Kur'an öğrenmesine tahsis ettiği gibi kendi de yanında resmi yazışmalarını idare eden katipler bulundurdu. Zeyd İbni Sabit bunların en tanınmışlarından biridir. Mekke ve Medine'ye yayılmadan ve yayıldıktan sonra çeşitli adlar alan Arap yazısı önce Cezim ve daha sonra geliştiği önemli merkezlerin isimleriyle anılmaya başlanmıştır. İbn Nedim Fihrist adlı eserinde yazının cahiliye devrinde ve Hazreti Peygamber zamanında Mekke'de Mekki, Medine'de de Medeni adını aldığını ve aralarında fark olmadığını bildirerek bir besmeleyi örnek olarak verir ve elif harflerini meyilli ve alt uçlarının sağa doğru eğik olduğuna işaret ederek her iki şehirde kullanılan yazının ana karakterini anlatmak ister. Medine'de Medeni ismini alan yazı zamanla iki üsluba ayrıldı. Dikey harfleri uzun ve sağdan sola meyilli olana mail, yatay harfleri fazlaca uzatılana da meşk, uzatılmış manasındadır adı verildi. Bu devirde fetihler dolayısıyla başka yerlere de yayılan yazı mühim merkezlerde yeni adlar kazandı. Mesela Basra'da Basri adını alan yazı dördüncü Halife Hazreti Ali'nin Küfe'yi merkez yapmasından sonra burada büyük bir gelişme gösterdi ve Küfi adını kazandı. Bu tarihten sonra Küfi sözü genel bir anlam kazanarak İslamiyet'in doğuşundan Abbasiler devrinde dördüncü ve onuncu yüzyılda yazıya kurallar koyan İbn Mukle'nin zamanına kadar Mekki, Medeni gibi çeşitli isimler alan yazıların yerine de kullanıldı. Bu yazı dördüncü ve onuncu yüzyıldan sonra yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladı ise de bir süs unsuru olarak zamanımıza kadar geldi. Emeviler devrinde Arap yazısı fethedilen yerlerdeki milletler tarafından da kabul edildiği için artık İslam dininin hudutları içine giren bu milletlerin müşterek yazısı oldu. Küfi'nin kullanılması Abbasiler zamanında da yüz elli yıldan fazla sürdü. Nihayet Abbasilerin Bağdatlı meşhur veziri ve hattatı olan İbn Mukle, sahip olduğu geometri bilgisi sayesinde yazının ana ölçülerini tespit eden bir sistem ortaya koymaya muvaffak oldu. Harflerin güzelliği için nokta, elif ve daireyi standart bir ölçü olarak kabul etti. Bu ölçüler dahilinde muhakkak, reyhani, sülüs, nesih, tevki ve rika adında altı çeşit yazının usul ve kaidelerini ortaya çıkaran İbn Mukle, İslam yazısında büyük reform yaptı. Anadolu Selçukluları, İran Selçuklularının kullandığı küfiyi aynen aldılar. Konya'da Karatay Medresesi ile İnce Minare Medresesi'nde bu yazının çeşitli örnekleri vardır. Osmanlılar'da Bursa'da bin dokuz yüz on dokuzda inşa edilen yeni caminin kapısındaki küfiler burada ayrıca bir süs unsuru mahiyetindedir. İstanbul'da Fatih Camii'nin avlu penceresinde ve bilhassa Çinili Köşk'ün eyvanındaki süslü küfi örnekleri de aynı karakterdedir. Kanuni devrinin büyük hattatı Ahmet Karahisari'nin kağıt üzerinde bazı küfi denemelerinden sonra uzun müddet kullanılmayan bu yazı, ikinci. Abdülhamit döneminde meşhur gazeteci ve yazar Mehmet Tevfik Ebu Ziya tarafından yeniden diriltilmeye çalışılmıştır. Kendisi matbaasında bunun harflerini dökmüş, kitap başlıklarını basmış, ayrıca Yıldız Camii'nin kuşak yazılarını da yazarak süslü küfinin güzel bir örneğini vermiştir. Ayrıca gene İstanbul'da Büyük Postane'nin üstünde Posta ve Telgraf Nezareti, Arkeoloji Müzesi'nin üstünde Asar-ı Atika Müzesi ve Yolcu Salonu'nun karşısına düşen binanın üstündeki Savagimyen de Avagimyan Han ibareleri de kendisi tarafından yazılmıştır. Daha sonra yirminci yüzyılın başında İsmail Hakkı Baltacıoğlu da İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü ve Edebiyat Fakültesi Dekanlığında ve aynı üniversitenin İlahiyat Fakültesi İslam Estetiği öğretim üyeliğinde bulunmuş olan Baltacıoğlu, hattatlığı Sami ve Hacı Kamil Efendi'den öğrenmiştir.
Küfi ile meşgul olmuştur. İstanbul'da Çapa'da Yüksek Öğretmen Okulu'nun üstündeki bin dokuz yüz beş tarihli Darül Muallimatil Aliye ibaresi süslü küfi ile kendisi tarafından yazılmıştır. Zamanımızda ise yıllarca İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'nde Latin yazısı ve cilt hocası Profesör Doktor Emin Barın bin dokuz yüz altmış yılından sonra küfi yazı ile yaptığı çalışmalarıyla çok değişik örnekler ortaya koydu. Küfi'nin nasıl bir değişikliğe uğrayarak Aklam-ı Sitte'ye doğru geliştiğini gördükten sonra şimdi bu yazıları yani Aklam-ı Sitte ve tanıtımına geçebiliriz.